Herkese merhaba. Bir akım varmış. Ben de denemek istedim. Lab peynir. Birincisine labne, labnenin üstlerinde cips koyuyormuşuz. Valla ben diğer cipsten bulamadım. Onun için çereze koyacağım. Şimdi biberimi alıyorum. Hı, tamam. Şimdi Allah bıçakla yapacağım. Normalde ben peynir sevmem. Labneyi bilmiyorum. Sabah tattım. Güzeldi. İnşallah beğenirim. Biraz sulu olmuş. Şu an denediğime inanamıyorum. Ve ne zamandan beri istiyorum. Dediğim gibi ben biber cips herhalde seviyorum. Falan seviyorum ama labneyi hiç anneannemle falan sadece tatıyordum. Yiyordum yani. İlk defa deneyimim olacak ama doldurmak istiyorum. Dolmuyor. Arkadaşlarım denemiş, vallahi çok beğenmişler. Günde dört beş tane yemişler. Ben şimdi bir tane tadacağım. Şu yandan <laughs> sıyırayım. Neyse. Şöyle kapatayım. Şöyle bir şey oldu. Çok güzel bir şey yaptım. Evet. Şöyle ay gidiyor. Koyuyorum dört beş, üç dört tane. Beğenirsem size tavsiye edeceğim. Beğenmezsem hiç tavsiye etmem. Ya bu lav inşallah zehirlenmem. <laughs> Bu labnenin tadı şeye benziyor. Kaymağa benziyor. Bence yeter. Bundan ısırsam mı? Hı. Ay korkuyorum. İnşallah hepsi alır. Hmm. Çok güzel bir tadı var. Hmm. Hmm. Biber tadı fazla almıyor. Gerçekten ben, ben bunu her gün yerim artık. Hmm. O zaman arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Diğer sakla kalın. Like ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.